Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. YouTube.
Yuhuu! Arkadaşlar bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz?
Ya bu bu parkuru.
LABUBU parkur arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LABUBU parkur yapıyoruz. O zaman videomuz başlasın.
Videomu başlasın.
Düştüm.
Arkadaşlar evet ya bu bu oynuyoruz şu an. Şu an parkuru bitirmeyi istiyorsunuz.
Ama şöyle gidiyoruz. Aa, düştüm.
Bu ya bu bu olan. Ama bu mu?
Şöyle gidiyorum arkadaşlar.
Hiçbir şey yok.
Şöyle Labubu.
Evet.
Labubu'yu tanıyor musunuz?
Tanıyorsunuz. Tanıyorsunuz herhalde şurada fotosunu gösteriyor zaten.
Labubu.
<laughs> Arkadaşlar parkuru yapmalıyız. Çünkü bu parkuru burada hiçbir şey.
Evet. Gel.
Hem burası burası orta.
Hı. Orta mı?
Evet.
Oha. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Bir şey sıçmışlar.
Evet şu an arkadaşlar bu.
<laughs> Arkadaşlar siz de bu oyunun çekmek istiyorsanız ya bu bu yaşmalısınız ya bu bu parkuru çıkıyor önünüze tam.
LABUBU Tower yazın. Aa, düştüm.
Ben hiç düşmedim.
Arkadaşlar LABUBU Tower yazın ve çıkacak.
Arkadaşlar ben ya bu bunun rengini en çok hangisini seviyorum biliyor musunuz?
Hangisi?
Pembe.
Pembe.
Evet çünkü o tatlı bir yer.
Evet. Ben şu şey renk beyaz.
Şu an ben dışarıdayım, dışarısının parkundayım.
Öyle mi? Ben düştüğüm için geriden başladım. Şimdi bu buradan, bu da buradandı.
Tamam beni geçin.
<gasps> Ya neden düşüyorum ya?
Ben şu an çok uzaktayım senden.
Sen hiç düşmedin değil mi?
Evet. Ay seni görüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ben seni görebileceğim mi? Hayır, hayır göremiyorum. Ay zıplayamıyorum arkadaşlar. Elim kayıyor. Hemen şöyle gidiyoruz. Evet. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Piu.
Hadi senin gelmeni bekliyorum.
Tamam. Bu sefer geliyorum.
Aa, geliyordun.
Hmm. Hı.
Geliyordun ama düştün.
Geliyorum. Kim? Hayır geliyorum.
Sen. Ha evet geliyorsun işte.
Aa, düştüm arkadaşlar. Maalesef.
Başka bir yere gelmedin mi?
Hala düşüyorum.
Hı.
Düştüm şu an.
E ben ben de düştüm, kendi yerime geldim.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Nasıl oldu bilmiyorum. Belki sende şimdi çift tuvaletler var.
<laughs>
Öyle mi? <gasps> Ya yine düştüm arkadaşlar. Ben zıplamaya basıyorum, olmuyor bazen.
Aa, arkadaşlar ben seni ağzında yanımda gördüm.
Hı. Öyle mi?
Ay seni şu an görüyorum, kahverengisin.
Evet.
Nehirlerden geçti.
Lazer mi?
Evet nehir.
Yo, ben lazerlerde daha değilim. Daha baştayım.
Yo ben seni görüyorum ki.
Hayır, lazerlerde değilim ama.
Ha doğru evet.
Yani ikisinden de geçebiliriz diyecektim. Ben öyle sanıyordum arkadaşlar. Hemen gidiyoruz o zaman.
Ya bu bu.
Labubu.
Arkadaşlar yuvarlak şey var ya, ya bu bu ya bu.
Labubu'yu seviyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar ben bayılıyorum.
<laughs> Neden?
E ne yapayım, çok tatlı o.
İlk önce brainrotlar arkadaşlar popüler. Yani mesela Tung Tung Sahur falan. Biliyorsunuz bir sürü video çektik Tung Tung Sahur'la falan. İki tane çektik yani. Daha fazla istiyorsanız yorumları yazın. Ve kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Neyse şimdi arkadaşlar popüler olan Labubu diye duyduk. Öyle mi?
Evet ya bu bu diye duydum.
Her yerde Labubu şarkısı. Her yerde Labubu resmi. Her yerde Labubu'nun bir şeyi.
Piyu. Ben çok uzaktayım bildiğin gibi.
Ya ben geçemiyorum. Zıplama şeyine basıyorum. Bazenleri olmuyor. Zıplayamıyorum o yüzden.
Ben, ben zıpladığımda zıplıyor.
O zaman bence birazcık dikkatli olmalıyım.
O zaman galiba ben tek tuvalet diye alıyorum ki.
Hmm.
Hmm.
Çok şanslısın. Böyle arkadaşlar yavaş yavaş gideyim. Şunları bassan da bir şey olmuyor. İşte burada kaybediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi gönderin lütfen. Çok az kaldı arkadaşlar.
Benim yaklaşım ama.
Ya düştüm ya. En sonunda kalmıştı ama düştüm. Şuradan. Bakın zıplamaya basıyorum, olmuyordu az önce.
Ama
Bakın kaybediyorum o yüzden.
arkadaşlar şu an ablam başaramıyor ve ve şu an sinir oluyorum.
Hı. Başaramıyorum.
<laughs>
<laughs> Bunlar Labubu işte arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben çok parkur geçmişim. İnanamazsın.
Öyle mi?
Çok parkur.
E şanslısın işte, mutlu ol.
<laughs>
Ah.
Şu an kapılardan geçiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, bu sefer sakin ve çok konsantre olacağım. <gasps> Ya ama benim suçum değil. Bakın buna basıyorum, olmuyor bazen arkadaşlar gerçekten.
Sen bana kesinlikle yaklaşamazsın.
Neden?
Çünkü ben çok uzaktayım bildiğin.
Galiba öyle arkadaşlar, yetişemem, yaklaşamam. Çünkü bakın gidemiyorum. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup şu an videoyu durdurup lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Biz de geçelim ya.
Aa, ben şu an ya bu bulardan zıpladım.
Ya çok gelmek istiyorum senin oralara.
Ama gelemezsin ki.
Arkadaşlar desteklerini gönderirsen.
Bak ne kadar da uzaktayım.
Öyle mi?
Evet. Şu an gördüm.
Arkadaşlar desteklerini gönderirse neden olmasın?
<laughs>
Değil mi? Bunlar dönüyor, bakar mısınız? Arkadaşlar bence desteklerini gönderiyordur. Ve şu an Oo, arkadaşlar.
Oo, tam doğrusunu hissetmiştim ama.
Aa! Gördünüz mü arkadaşlar?
Ama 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 ama.
Şöyle zıplayarak geçsem olur mu? Yine düştüm ya. Yine düştüm.
Arkadaşlar şu an ben uzaktayım ve bitiriyorum.
Nasıl parkuru?
Evet.
Olamaz. Nasıl oluyor ya?
<laughs>
Ma.
Ama
Ama nasıl yapıyorsun?
yapıyorum. O zaman sen de güçlü olmamayı, olmayasın.
Arkadaşlar ya. Olmuyor. Arkadaşlar yapamıyorum. Yapamıyorum. O yüzden siz de arkadaşlar bizim editimizi yapın.
Aa!
Değil mi? Yapamıyoruz, editi yapın.
Ya ben de düştüm en aşağısına.
Evet zaten ne?
Aa,
Ne bu kadar uzaktan düştün mü?
evet.
Oha.
<laughs>
Arkadaşlar madem kanala abone olduğunuzda destek olmuyorsunuz, o zaman editimizi yapın. Video olarak editimizi yapın.
Arkadaşlar ben burada kaldım.
Ne? Kalamazsın ki. Gel.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar siz de bizim editimizi yapın. Bari o belki destek olabilir.
Ama arkadaşlar ben şu an e, Nazar bana gelmedi ki.
Oldu.
<laughs> Çok komikteyim.
Arkadaşlar düştüm.
Çok şaştım, çok yukarıdayım diye.
Çok mu yukarıdasın?
Evet.
Daha demin yanımdaydı. Nasıl yukarıda olabilirsin ki?
Yukarıdayım işte, dışarı çıktım.
Keşke tik tuvaletler olsa bari. Keşke şu an tik tuvalet olsaydı ben en yukarılardaydım. Gerçekten tik tuvalet olmadığında kötü oluyor.
Aa, ben de gerçekten bir havaya düştüm.
Öyle mi? Tik tuvalet olmadığında kötü oluyor arkadaşlar. Labubu tişörtü ya da kaza alsam mı arkadaşlar, bir deneyeyim. Ha, denilmiyor, almak lazım. Alayım mı?
Ama ama ki iyi olur.
İğrenç mi?
Evet.
Peki.
<laughs>
Almayalım o zaman arkadaşlar. Hemen şöyle girmem lazım.
Burada kaldım.
Kalmış. Şuradan gidiyoruz.
Kalmadım ki.
<laughs> Buradan ve ortadan.
Ortadan geçelim.
Evet. Editimizi yapın lütfen arkadaşlar. Çok mutlu oluruz editimizi yaparsanız. Şuradan gidiyorum. Kamerayı yaklaştırdığında daha mı iyi oluyor acaba?
Hmm.
Sanki arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Roblox'uma o şeyi alayım mı üstü?
Bilmem. E bana diyordun ya alma diye.
<laughs> Çünkü sana çirkin olur, bana güzel olur.
Sen niye alıyorsun? <laughs> Arkadaşlar kameraya yaklaştığınızda gördüğünüz gibi daha güzel.
<laughs>
Bakar mısınız? Daha iyi. Şu an daha yukarılara gittim.
Ama çok şaşırsın.
Ama değilim. Çünkü sabahtan beri yapamıyorum. Sen sabahtan beri nerelere gittin ya? Ben gidemedim. O, o geri geldim. Çok şanslıyım arkadaşlar. Çok güzel. Tamam.
Ben niye kendimi giyeyim?
Oo, arkadaşlar olamaz. <laughs> Durun bak, böyle yaptığınızda arkadaşlar daha iyi. Hiç düşmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde düşmüyorsunuz. Daha iyi çünkü daha yakından görüyorsunuz ne yaptığınızı, nerede olduğunuzu. Çünkü uzaktan arkadaşlar az üstünde uzak gözüküyor bildiğiniz gibi. O yüzden şöyle gidiyoruz.
Hemen şu nazarlardan geçeyim.
Piu piu piu. Labubu. Bu labubu çok tatlı derken dişleri ne? Bu labubunun dişleri ne?
<laughs>
O ne diş ya?
Ödüle benziyor.
Aynen. Arkadaşlar bakın.
Hani arkadaşlar, hani e, ben çok şeker yemiştim ya, ona benziyor dişi.
Evet, o videomuzu izlediniz mi arkadaşlar? Melis çok şeker yemekten dişleri çürüdü.
<laughs>
O videoya baktınız mı yorumları yazın.
Arkadaşlar biz gördük, komik yazmışsınız.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Şimdi ya buradan ooo, sinir oldum. Tamam, geleyim şöyle.
Anne sade mısın?
Hı?
Anne sade mısın?
Hı hı.
Ben yukarıdayım.
Neden ha, geldik? Haberim yok. Geldik gelmedik mi? E ne yapacağım şimdi arkadaşlar?
Bakın.
Ben anlamadım. Hmm. Ben anlamadım. Ha, şimdi oraya gitmeliyim.
Hmm.
Değil mi?
Ben de, de oradaydım. Geçtim bile.
Orada mıydın?
Evet hemen geçtim.
Oo, ya sus! Nazar değdik. Sus! <laughs> Şuradan hemen arkadaşlar gitmeyeyim.
Ben şu yabubuyu aldım ya bu üstü.
Burada uzak olmak önemli gibime geliyor. <gasps> Ya, aa, sinir oldum. Sinir olmadım arkadaşlar ama gıcık oldum.
Ben şu yabubu üstü aldım. Bir, iki, üç. Hem de çok.
Labubu aldı. Ben de alacağım arkadaşlar. Hangisini aldın?
Şunu açık olanı.
Hmm, güzel mi?
Hı. Ama dur, niye takamıyorum?
Bilmem.
Takamıyorum.
Şuradan labubuyu biz de alalım arkadaşlar o zaman. Artık ikiziz. Ama ha alıyorum. Hazırsanız aldım. Okey. Şimdi bunu burada giyemiyoruz galiba. Okey.
Acaba oyunu, oyunu bitirdikten sonra kalayım.
Bilmiyorum, bilmem. Ya da üstümüzü değişirken orada.
Hmm.
Değil mi?
Ya ben buradan kalmadım.
Tamam. Arkadaşlar, ooo, bunu yapmayı unutuyorum arkadaşlar.
Başka ne tür videolar isterseniz arkadaşlar yorumları isteyenler yazabilir. Bu labubuların dişleri ne?
Ödüle benziyor.
Aynen işte dişleri ne bu labubuların?
Tam sana benziyor. <laughs>
<laughs> Sana benziyor asıl.
Asıl sana benziyor.
O gün dişlerin çürüdü videosunda sana çok benziyor. Hatta az önce kendi de söyledi.
No.
Evet.
Evet sonra
<laughs> Şimdi gidiyorum, gidiyorum arkadaşlar.
düştüm.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Her şey yolunda. Gidiyorum. Her şey yolunda arkadaşlar. Şu an daha uzağa gitmeye çalışacağım. Burası en kolay arkadaşlar. Böyle şey, Labubu ne kadar zor bir parkur yapmış değil mi? Labubuların hepsinin dişi böyle değil mi? Çünkü normal. Gerçekten mi? Ben daha yeni fark ediyorum arkadaşlar. Gerçekten bu labubuların dişlerinin hepsi böyle mi? Şimdi bu, burada mı beklemeliyim arkadaşlar? Buna gitmeliyim değil mi? Ve düşüyorum ve başka bir yere geliyorum. Şuna biniyorsunuz. <gasps> Oh no. Oh no arkadaşlar. Oh no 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 no. Yanlışlıkla başka bir oyuna girdim. Yanlışlıkla. O zaman arkadaşlar ben o da bu, bu parkuruna gidip geliyorum. Piu, geldim arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. La bı bı la bı bı.
Arkadaşlar ablam benden giymedi. Çünkü yani e, ablam benden giymeseydi olurdu çünkü birbirimizi görüyoruz.
Evet. Hemen ooo. Tamam.
Beni de bekle.
Bekliyorum.
Ne bekle?
Yani.
Ya sen bekle.
Zaten gidiyorum. Çünkü gitmem lazım.
Benim de, benim de. Ben buradan kaç kere geçtim.
O ön, bir saniye dur. Önümden geçtin. <laughs> Önümden yürü. Hemen arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Piu piu. Piu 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 piu. Okey arkadaşlar.
Ay şu ne?
Evet gel. Hemen arkadaşlar şimdi böyle gidiyoruz ve düştük. Şimdi bu pembe... Aa, sinir oldum arkadaşlar bu oyununa ya.
Allah ne oldu?
Hani Labubu tatlı bir şeydi.
Uçtum. Arkadan uçtum ben.
Öyle mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Labubu parkurunu başaramadık. Biz aslında çok güçlüyüz ama başaramadık arkadaşlar. Peki siz bu videoyu sevdiniz mi arkadaşlar? Lütfen bu arada editimizi yapmayı, kanala abone olmayı, videomuzu like atmayı ve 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 bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar o zaman videomuzun
Sonuna gelmedik.
sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri
Çok seviyoruz.
çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Mua, mua, mua.
<laughs>